Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün neredeyiz? Bugün Gönen'in çok güzel bir köyündeyiz. Çiftlikalan köyündeyiz. Köyün hemen meydanında, caminin hemen görüyorsunuz, caminin yanında çok güzel bir arazinin, arsanın çekimi için buraya geldik. Arsamıza tanıtmaya başlamadan önce her zaman ne diyoruz? Köyde yaşam, köyde hayat güzel. Bu köyümüz de çok eski, güzel bir köy. Size fotoğraflarla, videolarla tanıtmaya çalışacağız. Hep taş temel üzerine yapılmış eski evler var. Tabii bunların tadilatı yapılmadığı için belediye bunlara yıkım kararı vermiş. Şimdi köylüler ya tadilat yapıyor ya yıkıyorlar. Şu an bulunduğumuz arsada da yıkmışlar karar çıktığı gibi, encümen kararı. Ama hala köyde sağlam olarak bu tarz evler var. Buradaki yere tadilat ruhsatıyla aynı tarzda olacak şekilde ev yapabilirsiniz. Veya yıkım kararını belediye işletip sıfır projeyle de ev yapabilirsiniz. Buyurun çekimlere devam edelim. Evet arkadaşlar, arsamız toplam 3680 metrekare. Eğimli bir arazi üzerine kurulu. Bakın hemen ben giriş kısmını göstereyim. Hemen camimizin yanında şurada bir giriş kapımız bulunuyor. Aracımız da orada. Hemen camimizi göstereyim. Camimiz ve köy konağı yanımızda. Eski yapımız bu bölgedeymiş. Hatta hala temel izleri duruyor. Buradan aşağı doğru devam. Aşağıda çok güzel bir köy içi deremiz akıyor. Ağaçlık alanın olduğu yerde. Hemen komşumuz tel çitle sınırı yapılmış. Çok güzel bir bahçe yapmış. Meyve ağaçları ekmiş. Ekilen yerler, bakımlı yerler tabii ki çok güzel oluyor. Komşumuz da çok güzel bakmış arazisine, bakın. Ağaçtan çok güzel bir tane kabak ağaca sarmış, ağaçtan sarkıyor şu anda. Şimdi drone ile çekim yapmaya çalışıyoruz ama sık sık yayınımız kesiliyor. Eğer çekim yapmayı başarabilirsek videomuzun sonunda drone görüntülerini de koyacağız. İzleyebilirsiniz. Ve arsamız aşağı doğru devam ediyor. Bakın şu ağaçlık olan yer dere yatağı, dere var. Hemen derenin yanından da gene yol bağlantısı var ama tabii caminin yanından girişi olduğu için Kullanılmamış. Burada kadastral yola cephesi az. Az olduğu için arsanın bölünme durumu yok. Genelde tabii söylüyoruz yani arsa bölünebilir, bölünemez diye. Ama arsamız büyük bir arsa. Bakın komşularımız da var. Şimdi şu giriş kısmı hemen arkadaşımızın arkasında caminin yanında eski inşaatın bulunduğu yer. Burası biraz daha düzlenip şu bulunduğumuz bölgeye çok güzel bir yapı yapılabilir. Ondan sonra teraslama yöntemiyle çok güzel bir bahçe elde edebiliriz. Alt kısmımız düz, bakın şurası düz. Burada da iki kademe teraslandırırsak çok güzel, harika bir ev yapılabilir. Ben size eski köy evlerinin fotoğraflarını çektim. Oradan videonun arasına ekleyeceğiz. Oradan bakabilirsiniz ama şöyle şu karşıda bir tane evimiz var. Şöyle yaklaştırabilirsem göstereyim. Bakın altı yığma taş, yığma taşın üstüne ev yapılmış. Altta bir tane yığma taşın arasına şey yapılmış ama dam gibi bir şey yapılmış ama çok da güzel. İşte bu evi bakın hep bayıra yapılmış çünkü biraz bayırda yerleşim bir alan. Aynı evi bu kısımda da olduğunu düşünün. Varmış. Hala zaten tapu kaydında ev gözüküyor. Yani buraya ev yapabilirsiniz. Arsamızın fiyatını iç açıklamalar kısmında göreceksiniz. Oradan fiyatı takip edebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız soruyor niye ekrana yazmıyorsunuz diye. Ya fiyatlar değişebiliyor. Her fiyat değiştiği zaman ekrandan bunu düzeltmesi inanın çok zor oluyor. O yüzden bütün fiyatları açıklamalar kısmına yazıyoruz. Çok güzel bir köyümüz dedik. Havadar bir köyümüz dedik. Bakın şu an aylardan Ekim. Ekim olduğu halde hala bakın kurunun otların arasında yemyeşil var. Neden? Çünkü suyu bol, havası güzel. Tam böyle yamaca kurulmuş. Çok güzel bir köyümüz. Hemen bu köyümüzün ilerisinde Atgölcük ve Suçıktı köylerimiz var. Yani doğası güzel bir alan. Yolumuz asfalt. Elektrik su problemimiz yok. Hemen bakın caminin yanında şuradan yaklaştıracağım. Çocuk oyun grupları daha sıfır yapılmış. Çocuk oyun gruplarımız var.
Tabii taşımalı eğitim sistemi var bu bölgede. Bu Gönen'e 10 kilometre mesafede Gönen'e taşımalı olarak eğitim yapılıyor. İlk, orta, lise tüm öğrenciler sabah ücretsiz devlet tarafından taşınıyor. Bakın burada sakin, huzurlu bir yaşam istiyorsanız hakikaten güzel bir köy. Bizim evimiz tabii köyün merkezinde ama köy genelde dağınık bir köy. Birbirinden uzak evler var. Yani evler birbirine yakın değil. Şurası köy konağı. Arazimiz. Şurada bir ev var. Onun dışında evler hep araziye dağılmış. Evet sevgili takipçilerimiz. Evet sayın takipçilerimiz. Sizlere hep güzel yerler tanıtmaya çalışıyoruz. Fiyatlar yerine göre, köyüne göre, konumuna göre çok değişiyor. Bazı yerlerin fiyatlarından dolayı şikayetler geliyor. Ama inanın bu fiyatlar her yerde farklı. Tamamen köyün konumu, mevkii, yerin mevkii, buna göre fiyatlarımız değişiyor. Metin Koca ve Gönen Güçlü Emlak YouTube kanallarını takip etmeyi unutmayın. Beğeniniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi günler.